Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Cave City'yi göstereceğim. Kentucky'deyim. Küçük bir vlog çekeceğim. Sizlere de burayı göstermek istedim açıkçası. Arkadaşlar, burası çok küçük bir şehir. O kadar küçük ki anlatamam yani. <laughs> Kasaba gibi bir yer yani. Hiçbir şey yok. Şöyle iki tur atacağım, bitecek zaten. Şöyle göstereyim. Şöyle. Hiç kimse yok zaten. Hiç kimse yok. Şöyle bir dolaşalım ya. Şöyle küçük bir snowman var. Ya, şurada geyikleri görüyor musunuz? Arkadaşlar, şöyle bir şey gördüm. Biri araba parçalarından robot yapmış. Ama bence çok yaratıcı olmuş. Bence. <laughs> En azından insanlar burada bir şeyler yapmayı deniyorlar. Vazgeçmiyorlar. Ben çok beğendim burayı. Küçük, tatlı bir yer. Bakalım. Gelirseniz burada işte bir tane süpermarket varmış. Eğer yolunuz düşerse buraya, düşmesin de. Eğer düşerse şurada bir süpermarket var. İşte bir zombi falan sizi yemezse. Çünkü kimse yok etrafta yani. Ne bileyim. Yani bir Allah'ın kulu yok sokakta, gezmiyor yani. Ben kendime attım bir ara biraz göreyim diye de. Horse City falan diye geçiyor burası. Ben de gerçekten hani en azından at görseydim yani. Bir şey görseydim. Acaba burada çiftlikler falan mı var? Bilmiyorum ki. I can't wait. Şimdi şöyle küçük bir Christmas mağazasına geldim. Sizinle birlikte gezelim. Çok bir şey yok zaten buralarda. Bari mağazayı gezelim. 30 minutes after this, it will close. Dediğim gibi 4-5 gibi burada her yer kapanıyor zaten. Şaşırtmadı beni. Şöyle bir yer. Yani 1853 mü? Şöyle bir bebek var. Yemin ediyorum büyü yapmak için falan bunu istiyorlar. They doing it here for black magic or what?
Maybe. Maybe this is voodoo doll.
Yenge ihtiyacı olan şeyler burada. Arkadaşlar, büyüden falan korkmayın ya. Bir ihlas. Ayetel Kürsü, Fatiha okuyun. Her gün. Bir şeyiniz olmaz. Seni alsam mı acaba ya? Belki benim ihtiyacım olur falan. Bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar, Amerika'da normalde hani işte 9'dan sonra falan eğer küçük şehirlerde kapanıyor. Ama burası ultra mini bir site olduğu için yani saat 4'ten sonra, 5'ten sonra marketler kapanıyor, dükkanlar kapanıyor. Yani şu an gördüğünüz yerlerin hepsi kapalı yani. Çünkü saat 4'ü geçiyor burada, akşam 4'ü. Ay, ne bileyim yani ya. Vallahi ürperiyoruz insan için. Cam, are you sure this is the true places we walking? This is. Burada arkadaşlar, şu ev tarihi bir ev olarak geçiyor. Thomas, what's the name?
Thomas House.
Thomas House diye geçiyor. Oh my goodness. Ben bir şey göstereceğim size. What is that? Cam. Cam, you need to see here. Come here. Cam, you need to see here. Gerçekten buraya neden Cave City dediklerini daha iyi anlıyorum. Şimdi bakmam lazım. Bu ne ya? Aşağıya bir bakar mısınız? Bakın.